Evet, soğanlarımızı 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ kullandım ben. Tereyağı da kullanabilirsiniz, fark etmez. Güzelce kavuracağız. Evet, soğanlarım kavruldu gördüğünüz gibi. İçine bu 400 gram kıymanın yarısından koyuyorum. Kıymamızla soğanlarımızı bir güzel karıştırıyoruz. Kıyma kavrulana kadar karıştırıyoruz. Sizin kullandığınız ocağın gözüne göre daha uzun sürebilir, daha kısa sürebilir. Kıymanın rengi değişene kadar kavuralım. Şimdi içine gördüğünüz gibi bu şekilde kıyma suyunu verdiği için ben pirinci içine atmayı, ayrı bir yerde pişirmemeyi öneriyorum. Benim bu şekilde daha önce yaptığım pilavlardan kalan bir kısmım var. Ben genelde bunları atmam, ya bir yoğurt çorbasında değerlendiririm ya da bu şekilde bir kadınbudu köfte yaptığımda değerlendiriyorum. Sizden de ricam hiç artık yapmayın böyle şeyleri. Bir sonraki gün çünkü çok yenmiyor pilav, biliyorum. Ama atmamıza da gerek yok. Şu şekilde bakın, buzlukta ben beklettim. Şimdi benim pirincim pişmiş olduğu için buna koyacağım. Eğer siz pişmemiş bir pirinç kullanacaksanız bunu içine biraz daha fazla su ekleyerek pirinci kıymayla beraber pişirmenizi öneriyorum. Böylece pirince kıymanın o güzel tadı geçecektir. Yavan olmaktan uzak olacaktır. Şu şekilde ben içine yaklaşık 2-3 avuç kadar pirincimi attım. Şimdi kıymanın güzel suyla çekmesini bekleyeceğim ve pişirmeye devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi pirincimiz ve kıymamız soğanlarla beraber çok güzel kavruldu, pişti ve birbirine özümsediler. Hiç su kalmadı gördüğünüz gibi. Pirinci o yüzden kıymanın içine atıyorum. Çünkü kıyma su bırakıyor arkadaşlar ve bu köfteyi sıktığınız zaman maalesef cıvıklık yaratıyor köftede. Bunu pirinci bunun içine atmakla engelleyebilirsiniz. Bu şekilde öneriyorum. Şimdi artık altını kapatabiliriz. Evet, kıymamızın kalan kısmını yoğurma kabımıza alıyoruz. Çiğ kısmının üzerine en az 10 dakika dinlendirdiğimiz pişmiş kısmı ekleyeceğiz. Evet, çiğ kıymamızın içine pişmiş olanı ekliyoruz. Pişmiş olanı ben birazcık beklettim ve soğuttum. Çünkü direkt çiğ kıymanın üzerine bu şekilde pişmiş ve sıcak olan bir şeyi koyarsanız çiğ olan kısmı da bir anda pişer ve bu sağlıksız bir şey olur. O yüzden birazcık bekletmenizi öneriyorum. Evet, ben birazcık içine Maydanoz koydum. Normalde orijinal kadınbudu köfte tarifinde maydanoz yoktur. O yüzden isterseniz koymayabilirsiniz. Ben de oranımı az tuttum. Zaten 2-3 dal gibi. Şimdi bunları bir güzel yoğuracağız. Öncesinde içerisine çok az bir şey tuz ve karabiber de ekleyeceğiz. Onun dışında bir baharat koymuyorum. Çünkü kadın bududa sadece karabiber vardır. Onu koyacağım içine. Evet, içerisine karabiber ve tuzumu da ekledim arkadaşlar. Artık içine girecek bir şey yoktur. Bazı yerlerde içine yumurta katıldığını gördüm ama buna gerek yok. Zaten dış kısmına süreceğiz. Ve bu yaptığımız bir anne köftesi değil, bir ev köftesi değil, kadınbudu köfte. O yüzden içerisine yumurta katmanıza gerek yoktur. Evet, güzelce yoğurduk, karıştırdık ve şu şekilde sıka sıka sanki böyle dibine doğru birbirinin içine geçecek şekilde yerleştirin borcamınızın altına. Bu şekilde dolapta bir 10 dakika kadar bekleyelim sıkmadan önce, sabırlı olalım. Sonrasında sıkmaya başlayacağız. Dolapta beklememizi yaptık. Bu beklemeden sonra görüyorsunuz ki sulu bir karışımımız olmadı. O pirinçler de daha cıvık olan karışımı daha kuru bir hale getirdi. Bu sayede yuvarlayacağız ve bölünmemesini sağlayacağız. Biz bunu dinlendirirken boş durduk mu? Hayır. Bir kabımıza bunları bulamak için un aldık ve yumurtamızı şöyle köpükler çıkarana kadar güzelce çırptık. Şimdi artık kızartma kısmına geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iç harcımdan benim 400 gram kıymadan tam 10 tane çıktı. Boyutları aynen şu şekilde olacak. Daha büyük veya daha küçük yapmamanızı öneriyorum. Ben bunları yaparken elim hızlı olduğu için yağı bir yandan koydum ve yağ kızdı. Şimdi hemen una bulayacağım, yumurtayı bulayacağım ve kızartmaya başlayacağız. Şöyle unumuzu bulayalım. Unumuzu bularken fazlalık olanı şu şekilde silkeleyip atalım ve fazlalık kalmasın unun üzerinde. Çünkü un yağı gördüğünde yanıyor ve çok kötü bir koku yapıyor. Bu da muhtemelen köftenize işleyebilir. Güzelce bulayın, ondan sonra şu şekilde elinizde sallayıp fazlasını dökmesini sağlayın.
Evet, gördüğünüz gibi una buladım. Ondan sonra da bir güzel yumurtamı buluyorum. Ben bunun için küçük bir tava tercih ettim ki daha derin yağda daha az yağ koyup pişirebileyim diye. Siz aynı anda bir çok fazla pişirmek isterseniz daha büyük bir tava kullanıp bir anda hepsini pişirebilirsiniz. Ben kontrollü pişsin diye böyle küçük bir sahan tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi kadınbudu köftelerimiz kızarıyor. Arkalı önlü birkaç defa çevire çevire güzelce kızartalım. İçinin kızarması ve kadınbudu köftenin geleneksel görüntüsünün oluşması bize yetecek. Çünkü zaten içinin yarısı pişmiş. Kadınbudu köftenin genelde pişmeme ihtimali yok. O yüzden fazla da kızartma derdine girip kupkuru bir hale de getirmeyin köftelerinizi. İçi yumuşacık olsun. Bu şekilde arkadaşlar içinden şu kızarıklık yetince şöyle peçetenin üzerine koyalım ve ilk yağını bırakmış olsun. Ondan sonra servis ederiz. Evet, kadınbudu köftelerimiz pişti. Tam olması gerektiği kızarıklıkta ve içi de bir o kadar yumuşak. Şimdi size bir tanesini kesip şu şekilde gösterelim bakalım. Gördüğünüz gibi içi tamamen pişmiş ve sulu sulu. Hepinize afiyet olsun canlar.